Var Aygül, oradan yarışabilirim diyorsanız da arama motoruna T G R T Haber yazdığınızda zaten çözen kazanır hemen karşınızda olacak ve yarışmamıza hızlı bir şekilde katılabilirsiniz. Peki hadi bakalım, ben anlattım, bir de şöyle görüntülü görün, V T R bir gelsin.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır Ekstra yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır Ekstra'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı arttırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı verin, günün birincisi olun ve Fark elektrikli ev aletlerinde kullanabileceğiniz w w w nokta fark nokta com nokta t r'de geçerli beş bin lira değerindeki kupon koduyla alışverişin keyfini çıkarın.
Evet efendim, gördünüz, güzel beş bin T L'lik hediye çekimiz var, güzel hediyelerimiz var ve asıl cuma günü sürpriz bir hediye geliyor. Cuma'yı kaçırmıyorsunuz. Hiçbir günü kaçırmayın ama cuma günü bir televizyon hediyemiz olacak. Büyük ödüle gidiyoruz. Bundan sonra büyük ödüllerimize de hazırlık yapın, antrenman yapın. Bu hafta içlerinde de mutlaka yarışmamıza katılarak sizler de defalarca katılıp birinci olabilme hakkına sahip olabilirsiniz. Böyle de güzel bir yarışmamız, bilgi yarışmamız mevcut efendim. Peki, lafı çok uzatmayalım. Eğer hazırsak, telefonlar hazırsa hadi bakalım ekranlara birinci soruyu alalım gelsin. Atasözüne göre bozacının şahidi kimdir? A. Komşu, B. Dost, C. Şıracı, D. Halk. Evet, arkamda kalabalık bir ekibim var bugün. Yarışıyorlar stüdyoda. Ee, tebrik ediyorum. Hepsi anında bildi. Son on saniye. <laughs> Espriler havada uçuşuyor. Birbirlerini gösteriyorlar. Kimdir, e, şahidi kimdir sorusunda birbirlerine ok işaretleriyle gösteriyorlar. Zaman doldu. Gelsin bakalım ekranlarda bir görelim neymiş. C şıracı. Doğru yüzde doksan beş, yanlış yüzde beş. E bunu herkes biliyor artık değil mi? Bu en çok kullandığımız atasözlerinden bir tanesi. O zaman ikinci sorumuzu alalım ekranlara. Abant Gölü hangi ilimizdedir? A. Bolu, B. Sakarya, C. Düzce, D. Bilecik. Evet, güzel bir soru. on beş puan değerinde. Kafalar karışabiliyor değil mi? Bakayım. Ha evet. Tebrikler. Ar- arkada güzel şeyi kurmuşlar.
<laughs> Ekibi kurmuşlar. Aynı anda birlikte karar veriyorlar. Bravo, kutluyorum. Son sekiz saniyemiz. Bir kafa karışabilir tabii. Hani bölgeler yakın gibi gelebilir ama onu biliyoruz nerede olduğunu. Zaman doldu. Bakalım yüzde kaç bilmiş, yüzde kaç bilememiş, gelsin ekranlara. A Bolu doğru yüzde doksan bir, yanlış yüzde dokuz. Kutluyoruz efendim, tebrik ediyoruz. Peki hazırsak üçüncü sorumuzu alıyoruz ekranlara. Çilek nerede yetişir? A ağaçta, B dalda, C toprakta, D çalılıkta. Aferin gençler. Arkası muhteşem yarı, yarışıyor. Tebrik ediyoruz. Son on yedi saniye, on beş saniyemiz. Çilek nerede yetişir? Çok severim. Sizler de çok seversiniz değil mi? Kiminin de çileğe alerjisi vardır. Herkes yiyebilecek kadar da şanslı olamayabiliyor. Ee, ama çok lezzetlidir. Bakalım nerede yetişiyormuş görelim. Zaman doldu. Ekranlarda alalım. C toprakta doğru yüzde seksen bir, yanlış yüzde on dokuz. Efendim hazırsak dördüncü soruyu ekranlara istiyoruz. Toprak erozyonunu önlemek için hangi yöntem kullanılabilir? A. Ağaçlandırma, B. Sanayi atıkları, C. Yoğun tarım, D. Ormanları kesmek. Bu arada heh, söyle hemen hemen. <laughs> Evet. Son on altı saniye. Tebrikler arkadaşlar. Hemen arka taraf bugün çok güzel yarışıyor. Kalabalıklar, birlikte karar veriyorlar. Son beş saniye, son dört saniye, son iki saniye. Zaman doldu. Gelsin ekranlara. A. Ağaçlandırma. Doğru yüzde doksan beş, yanlış yüzde beş. Bizi kurtaracak şeylerden biri doğamız aslında. Evet, beşinci sorumuzu alalım ekranlara. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un ilçesi değildir? A. Silivri, B. Çatalca, C. Göztepe, D. Tuzla. <laughs> Bak kaldılar. Evet. Arka taraftaki en... Evet doğru. Son dokuz saniye. Son yedi. Ama şaşırtıcı bir soru değil mi? İtiraf edin. Evet. Hayır değil. Değil, bakalım ne gelecek? Ekranlarda görelim doğru yanıtı. C. Göztepe doğru yüzde altmış altı, yanlış yüzde otuz dört. Evet. Şimdi beş tane sorumuzu geçmiş bulunuyoruz. Yarışmamıza şu an bile katılırsanız birinci olabilme hakkınız var. Katılmak istiyorsanız sağdaki Q R kodunu okutuyorsunuz ve yarışmamıza katılabiliyorsunuz. Altıncı soruyu alalım ekranlara.
Öğütülmüş susamın koyu sıvı durumuna ne ad verilir? A. Tahin, B. Şerbet, C. Boza, D. Pekmez. Bunu da çok severim. En sevdiğim şeylerden bir tanesidir siz. Aynı şey e, kabak tatlısının üstünde kullanılır. Yani güzel bir şey vereyim. Ha, o öyle bilirsiniz işte. <laughs> Tüm eller havada. Öyle bilirsiniz. Tebrikler. Son sekiz e, saniye. Küçücük minicik bir şeyi verdik, hemen bildiler. Tebrikler. Bilemeyebilirdiniz gençler. Zaman doldu. Görelim bakalım ekranda. A. Tahin doğru yüzde doksan dört, yanlış yüzde altı. Tebrik ediyoruz. Peki yedinci sorumuzu lütfen alalım ekranlara. Kumaş ve derinin cilalanmasına ne ad verilir? A. Apre, B. Foya, C. Tabak, D. Koçak. <laughs> Son on yedi saniye. Hayır, bilemediler. Yani bir bayağı zorlandılar ama evet doğru, sen bildin. Son altı saniye. Son üç, son iki, son bir. Gelsin bakalım. Görelim ekranlarda. A. Apre doğru yüzde otuz dokuz, yanlış yüzde altmış bir. Kutluyoruz. Hazırsak sekizinci soru geliyor. Arka taraf hazır mıyız? Geliyor sekizinci soru. İkizler Burcu'nun elementi nedir? A. Su, B. Hava, C. Ateş, D. Toprak. İkizler Burcu ne deriz? Beş karış, beş karış aklı. <laughs> Bak, güzel bir ipucu veriyorum ona göre. Değil. Evet, son altı, son dört, son bir ve zaman doldu. Gelsin bakalım. İkizler Burcu olanlar zaten hemen bilmiştir. B hava. Hava elementidir. Doğru yüzde yetmiş sekiz. Yanlış yüzde yirmi iki. Arkadan Allah kurtarsın diyenler de var buradan ikizlere. Ses, seslendi. Seslendiler. Hiç öyle demeyin. Çok eğlenceli burçlardan bir tanesidir. Dokuzuncu soruyu alalım ekranlara. Gelsin. Suyun içinde oluşan tek değerli taş hangisidir? A. Elmas, B. İnci, C. Yakut, D. Zümrüt. otuz beş puan değerinde. Evet doğru bildiler. <laughs> Güzel. Bak şeyde tökezlediniz e, astrolojide. Son on saniyeye girdik. Suyun içinde oluşan tek değerli taş hangisidir? Ne kadar ilginç değil mi? Allah'ın nimetleri ne kadar güzel aslında, ne kadar sonsuz. Ee, son zamanda oldu. Bakalım ekranlarda görelim. Evet, B inci doğru yüzde seksen dört, yanlış yüzde on altı. Peki gelsin onuncu soru.
Nikaragua'nın para birimi nedir? A. Zloty, B. Bolivar, C. Leka, D. Cordoba. Evet, bunu biliyor musunuz? Dur bakayım, ben de bir bakayım. Ha. Değil. Zor soru ya. Bu zor değil mi? Değil. E, hepsini söylediniz, son bari söylemediniz. <laughs> Evet, son o kaldı zaten. Hepsini söylediler. Hangi şıkkı söylemediler? Doğru olanı söylemediler. Zaman doldu. Gelsin bakalım ekranlarda görelim. Doğru yanıt D. Cordoba doğru yüzde elli yedi, yanlış yüzde kırk üç. Evet efendim, on birinci soruya kadar geldik. Tekrar ediyorum, yarışmamıza şimdi şu an bile katılsanız birinci olabilme hakkınız var. Öyle de güzel bir bilgi yarışmasındasınız. Katılmak için sağdaki Q R kodunu telefon ve tabletlerinizden okuttuğunuzda yarışmamıza hemen katılabilirsiniz diyor. Ve on birinci sorumuza geçiyoruz. Hangi mineralin eksikliği kemik erimesine yol açabilir? A. Demir, B. Çinko, C. Kalsiyum, D. Magnezyum. Sen yanlış, sen çık. Arkadakiler doğru. Ha. <laughs> Tebrikler. Son on yedi saniye. Ama hep deriz bunu, çocukluğumuzdan beri biliyoruz. Hani süt içmemiz gerekiyor. Değil mi? Öyle değil miydi? Yani süt içmemiz gerekiyor. Evet. Neyi güçlendirmemiz lazım? Ne almamız lazım? Evet. Son iki, son bir, son zaman doldu. Gelsin bakalım. C kalsiyum doğru, yüzde yetmiş sekiz, yanlış yüzde yirmi iki. Ve ünlü bir düşünürün sorusuyla geliyoruz, ekranlara gelsin. Ünlü düşünür Diyojen nerede yaşamıştır? A. İstanbul, B. Rodos, C. Halikarnas, D. Sinop. Bak ya, yani ünlü düşünür nerelerde düşünmüş? Nerede düşünmüş olabilir? Evet, <laughs> tebrik ediyorum, bildiler. Ben Adana olması, seçeneklerde Adana olmaması beni çok üzdü. Ee, ama doğru yanıtı hepiniz verdiniz. Evet, tebrikler. Arka taraf hepsi bildi. Kutluyorum. Zaman doldu. Gelsin bakalım ekranlarda görelim. D. Sinop doğru yüzde elli sekiz, yanlış yüzde kırk iki. Tebrik ediyoruz. Ve sosyal medya sorusuna geldik. Sosyal medya sorusu nerede var? Çözen Kazanır Instagram hesabında, Twitter'da ve Facebook'ta var. Biz bunu çok erken saatlerde yayınlıyoruz. O yüzden buradan direkt elli beş puanı kazanma hakkınız var efendim. O zaman gelsin sosyal medya sorusu. Hangisi çöplük anlamına gelir? A. Mezbaha, B. Mezbure, C. Mezbele, D. Meskire. Evet, güzel bir soru. Hangisi çöplük anlamına gelir? Ben bir kere daha kontrol edeyim. Doğru. Son on dört e, saniyedeyiz. Birazdan Tahmin sorularımıza gideceğiz. Tahmin sorularımızda bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz bugün. Biz de kendimizi merak ediyoruz. Son zaman doldu. Gelsin bakalım ekranlarda görelim doğru yanıtı. C. Mezbele doğru. yüzde seksen bir doğru. Yanlış yüzde on dokuz. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Hazırsak tahmin sorularına doğru yola çıkıyoruz. Bugün renkli şekerlerimiz var ve bir fındık sayacağız. Fındık. Evet, en sevdiklerimden biri. Bakalım şöyle renkli şekerlerimize, renk, rengarenk ne kadar güzel görünüyor ekrandan değil mi? Buradan da fındıklarımız var. Fındıklarımızı da sayacağız. Şimdiden olası tahminler başlayacak. Hazırsak açıyoruz. Ve bunu koyduktan sonra daramızı alıyoruz. Kasemizi koyduk. Hadi ben size minicik biliyorsunuz ipuçları veriyorum. Şu kadarı ne yapıyormuş? on iki gram yapıyor. O zaman bunu kapatıyoruz. O kadar on iki gramsa haydi gelsin renkli şekerler. Ay ne kadar güzel görünüyor. Bol bol koyayım. Hı. Hadi bakalım soruyu alalım. Kasede kaç gram renkli şeker var? İlk soru siz söyleyin. yüz diyorsun. Sen seksen diyor. Yeni oldukları çok belli. Yenilere soruyoruz biz şu an. iki yüz, yüz elli, sen söyledin. üç yüz elli, üç yüz. Burada maşallah ne güzel kalabalığız, <laughs> tam yarışıyoruz. Ben de iki yüz yetmiş beş diyorum. İçeriden ne diyorlar? Zaman doldu. Açıyorum. <laughs> Gördünüz mü? Ya, bu kadar iki üç gramla şey yapmış olabilirim ama artık öğrendik bu işi. Yeniler şok. Yeni gelen arkadaşlarımız şokta, nasıl olur seksen gram çıkmaz diyorlar. Çıkmıyor işte, öğrendik artık biz, sizin de tecrübe edeceksiniz. Peki hazırsak fındıklar geliyor. Şimdi ilk size soracağım fındıkları, bakayım ne diyeceksiniz? Hadi bu kadar yeterli. Sorumuzu alalım. Gelsin. Kasede kaç adet fındık vardır? Yeni arkadaşlarımız aramıza katılanlardan alayım. elli beş. Sen? seksen. <laughs> Aa, içeriden kırk dört diyorlar, sen? elli, kırk, kırk beş, elli üç, kırk iki. <laughs> Çok güzel. O kadar keyif alıyoruz ki son üç. Ben de diyorum ki kırk sekiz. Zaman doldu, geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir. Hiçbirimiz bilemedik galiba. Bravo. Hiç burada bu kadar kişiyiz, on kişiyiz. Hiçbirimiz bilemedik. Sizlerdeki durum ne çok merak ediyoruz. Günün kazananını bir görelim bakalım reklamlardan sonra.
Tatilin kazandıranı olur mu? Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'da olur. Tatil bütçenizde hem kendi tatil eviniz hem de ömür boyu tatiliniz olur. Tapulu yeni nesil devre mülkünüzü sıfır peşinat, sıfır faiz, yirmi dört aydan başlayan taksitlerle alın. Üstelik aynı taksitle şimdi bir değil iki hafta alın. Kazandıran tatili kaçırmayın.
C V Enerji ile tarlalarınız sulansın, kazancınız bereketlensin. Çiftçilerimizin alın teriyle yeşeren tarlalar, C V Enerji tarımsal sulama paketleriyle şimdi daha bereketli. Güneş panellerimiz sayesinde enerji maliyetlerinizi yaklaşık bir yıldan daha kısa sürede amorti edebilirsiniz. Sulama maliyetlerinizi düşüren çözümlerimizle tanışmak için tüm çiftçilerimizi C V Enerji satış noktalarına bekliyoruz. C V Enerji, güneşin olduğu her yerde.
Arabam nokta com'da araç ilanı ver. Arabam nokta com Oto Ekspertiz şubelerinde yüzde kırk indirim kazan. Üstelik ilanın altmış güne kadar ücretsiz yayında kalsın.
Arabam nokta com.
Meyvenin en tazesi, Gülsan'ın reçelleri.
Hangi çanta, hangi matara, hangi kalem, hangi boya, hangi defter?
Hangi kredi? Hangi kredi?
Stres yok. Faizsiz kırk beş bin lira nakit fırsatı var. Hangi kredi uygulamasını indirin? Okul alışverişlerinizi faizsiz fırsatlarla rahatça yapın.
Hangi kredi?
Evet, biz burada çok heyecanlı ve eğlenceli yarışıyoruz. Kritik yapıyoruz. Siz de eminim evde o şekilde yarıştığınızdan bizim durum buysa siz de Allah bilir nasıldır diyoruz. Bakalım günün kazananına alkışlarla şöyle bir ekranlarda görelim. otuz altıncı kez katılıyor Zeytun Demirtaş. on dört doğrusu bir yanlışı var. Puan beş yüz altmış dört virgül doksan iki. Kendisini tebrik ediyoruz, kutluyoruz efendim. Cuma gününe hazırlık yapın. Yani Cuma gününe bir idmanda bulunun. Ee, akşam saatlerinde de sevgili e, Alper e, yarışmayı sürdürüyor. Saat dokuzda Alper'le de yarışabilirsiniz. Biraz daha böyle eliniz alışabilir, daha hız kazanabilirsiniz. Hafta içi her gün e, ben saat on birde sizlerle birlikte burada yarışmada oluyorum. Akşamları da saat dokuzda Alper'in sunumuyla yarışmamıza devam ediyoruz. Cuma günü de